Bana neler olup bittiğini anlatır mısın artık?
Hasan abi. Cevdet.
Ne demek Aytuğ öldü? Şaka mı yapıyorsun?
Gerçek mi kayıtlar?
Evet efendim.
Sağ ol Kerem. Şimdi daha iyi anladım.
Canım kimle mesajlaşıyorsun sen?
Hiç ya, öyle bir arkadaş.
Nihat, o bizim kızımız. Bak bir evladımızı yitirdik. Böyle konuşma.
Demek bizi terk etti ha?
Sanırım öyle baba.
İyi misiniz? Kaçırmayın adamları.
Benden kaçabileceğini mi zannediyorsun?